Arkadaşlar bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ikinci örnek soruları çözeceğiz birlikte. Birinci soruyla başlayalım. Arkadaşlar yukarıdaki görselde biyolojik zenginlik alanı Kızılırmak Deltası verilmiş bakın arkadaşlar. Şöyle incelediğimiz zaman evet, Kızılırmak Deltası'nın biyolojik çeşitliliği aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlarım. Hangisi söylenemez diyor. Kış aylarında su kuşları için önemli barınma alanıdır. Evet arkadaşlarım su kuşları. Hemen bakalım doğru mu? Evet bakın üç yüz elli iki tane kuş türü yaşıyor bakın arkadaşlarım bu bölgede. Ve özellikle kış aylarında elli bin ile kış aylarında elli bin ile yüz bin arasında su kuşu bakın arkadaşlar. Evet, kış aylarında su kuşları için önemli barınma alanıdır, doğrudur. Bazı kuş türlerinin kuluçka dönemlerini geçirdiği alandır. Evet, bazı kuş türlerinin kuluçka dönemlerini yani yumurtalarını bıraktığı alanlar arkadaşlar. yüz kırka yakın kuş türü kuluçkaya yatıyordu bakın. Evet, seksen sekizi kesin olmak üzere yüz kırk kuş türü kuluçkaya yatıyor. Evet, bu bilgiye de ulaşabiliyorum arkadaşlarım. Delta'daki canlı çeşitliliği beşeri faaliyetler nedeniyle giderek azalmaktadır. Arkadaşlar burada beşeri faaliyetlerle ilgili ya da azalma ile ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz bakın arkadaşlar. Herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz. O zaman birinci sorunun doğru cevabı C şıkkı arkadaşlar. İkinci soruda aşağıda bir karasal biyom ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu biyom aşağıdaki hangisidir? Geniş yaprak, yüksek boylu ve yıl boyu yeşil kalan ağaç toplulukları. Arkadaşlarım bu bilgiyi biz nerede ulaşıyoruz arkadaşlarım? Biz bu bilgiye nerede ulaşıyoruz arkadaşlarım? Ekvatoral iklim bölgelerine ulaşıyoruz arkadaşlar. Ekvatoral iklim bölgelerine ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu biyomdaki ağaçların yüksekliklerine göre beş on metre ile elli altmış metre arasında değişiyor bakın arkadaşlar. Yani boyları uzun, bol yağış alıyor ve sıcak. Ağaçların altında ise gür bir ot topluluğu, yani alt vejetasyon çok geniş arkadaşlar. Ot alt formasyonu çok geniş. O zaman doğru cevap arkadaşlarım, doğru cevap E şıkkındaki tropikal yağmur ormanları biyomundan bahsediyor arkadaşlar. Evet, üçüncü soru arkadaşlar, enerji akışı şeması veriliyor. Evet, buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor arkadaşlarım.
Evet. Şema incelediğimiz zaman arkadaşlarım işte güneş enerjisinden aldıkları enerji ve sonra da ayrıştırılıyor. Evet. Ekosistemde ekosistemlerde enerji akışı döngü şeklinde tekrarlanır. Hayır. Enerji akışında döngü yok arkadaşlar. Enerji döngüsü yok arkadaşlar. Ondan ona geçiyor, ondan ona geçiyor, döngü yok arkadaşlar. Geçiyor, bitiyor, geçiyor, bitiyor, geçiyor, bitiyor arkadaşlar. Evet. Geri bir dönüş, yani güneşe dönüş yok arkadaşlar. Güneşten gelen enerji üreticinin tüketiciye doğru tek yönlüdür. Evet doğru arkadaşlar, bakın. Hemen görelim. Hepsi tek yönlü arkadaşlar. O zaman ikinci bilgimiz bizim için doğru bir bilgidir arkadaşlarım. O zaman ikinci bilgimizi hemen doğru. Canlı arası enerji aktarılırken enerjinin bir kısmı çevreye ısı olarak verilir. Hemen bakalım arkadaşlarım. Çevreye ısı olarak verilir. Evet bakın enerji var ve ısı veriliyor. Bakın arkadaşlarım hemen şuradan ısılarımızı görelim arkadaşlar. Bakın işte bakın hemen çevreye ısı olarak verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. O zaman bu bilgimiz de doğrudur. O zaman hemen bu bilgimizi de yine koruma altında hemen koruma altına alalım arkadaşlar bu bilgimizde. O zaman doğru cevap iki ve üçün olduğu D şıkkı doğru. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Ekvator çevresinde yağış ve sıcaklık özelliklerinin yıl boyunca yüksek olması biyoçeşitliliğin artmasına neden olmuştur diyor. Doğru bir bilgidir arkadaşlarım. Aşağıdaki hangisi buna benzer bir durumdan söz edilebilir? Benzer bir durum alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani sıcaklık ve iklim özelliklerinden bahsediyoruz. Halomorfik tuzlu toprak demek arkadaşlar. Tuzcul bitkilerden bahsediliyor. Yayılış göstermesi. Akarsuların ağız kısmına biyoçeşitliliğin kaynağına göre zengin olması. Arkadaşlar burada ağız kısmı denize döküldüğü yerden bahsediliyor. Yani yer şekillerinden bahsediliyor. Kurak bölgelerde su kaynakları çevresinin biyoçeşitliği bakımından, evet, kurak bölgelerdeki arkadaşlar sudan bahsediliyor. Yine sıcaklık ve yağıştan, sıcaklık ve yağış özelliklerinden bahsediliyor. Orta kuşakta kıyılardan iç kesime doğru gidince bitki çeşitliliğinin azalması. Orta kuşakta kıyılardan iç kesimine doğru gidildikçe bitki çeşitliliğinin azalması. Arkadaşlarım ekvator çevresinde yağış ve sıcaklık özelliklerinin yıl boyunca yüksek olması bir artması neden olmuştur diyor. Benzer bir durum. Orta kuşakta kıyılarında iç kesime doğru gidince bitki çeşitliliğinin azalması. Arkadaşlarım kıyılar iç kesime göre yağışı daha fazladır. Ve bundan dolayı da kıyılarda yağış fazla olduğu için canlı çeşitli fazladır arkadaşlar. O zaman doğru cevap, doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Birinci sorunun doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar.
Evet. Beşinci soru gençler, ekolojik bir kıyamete doğru Almanya'da uçan böceklerin sayısı yüzde yetmiş oranında düştüğünden bahsediyor arkadaşlar. Evet. Yine İngiltere'den, Britanya'dan bahsediyor arkadaşlar. Mısır'dan bahsediyor arkadaşlar. Yukarıda veren haber metninden çıkaracak ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Aşağıdaki hangisidir diyor. Böcek ekosistemik önemli besin kaynaklarıdır. Doğrudur ama bununla ilgili bilgi yok arkadaşlar burada bakın. Böceklerle ilgili bilgi yok. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Böceklerin sadece yabani bitkilerin yayılmasına etkilidir. Hayır. Böcekler yabani bitkinin yayılmasına sadece sadece onun da etkili değil arkadaşlar böcekler biliyorsunuz. Ekosistem bir canlı zarar görür, besin zinciri olumsuz etkiler. Evet arkadaşlar. Ekosistem canlılardan biri, yani zincirin biri koparsa arkadaşlar, zincirde bir kopma olduğu zaman bütün canlılar etkileniyor. Bakın arkadaşlar diyor ki böcekler bütün canlıların doğa için hayat önemi taşır. Onlar polenler taşıyarak papatyadan orkideye neredeyse tüm bitkinin yayılmasına yardımcı olur. Bakın. Böceklerin yok olması benzin, besin zincirini kıracak diyor bakın arkadaşlar. Yani besin zincirinin kırılması demek ciddi anlamda zarar görmesi demek. Beşinci sorunun doğru cevabı C şıkkı arkadaşlar. Evet, altıncı soru gençler. Ilman denizlerinde yaşayan bazı balık türleri başta Akdeniz olmak üzere ülkemizin denizlerini istila etmeye başladı. Süveyş kanalı aracılığıyla Akdeniz'e gelen bu balıklar istilacı olduklarından balık popülasyonları için büyük sorun olmaktadır. Bu açıklamaya göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlarım. Ulaşılabilir diyor gençler. Evet. İnsanların bazı faaliyetleri denizler arasında tür geçişine imkan sağlamıştır. Evet gençler. Bakın eğer biz Süveyş kanalını açmasa idik bu canlı türler geçemeyecek. O zaman birinci, birinci bilgimiz doğru arkadaşlar. Denizler arasında canlı türün yayılışı insan kontrolünde yapılmaktadır. Hayır arkadaşlar. İnsanın kontrolünde yapılmıyor arkadaşlarım. Kendileri geçiyor arkadaşlar. O zaman bu bilgi yanlış. üç. Bazı canlı türlerin yayılışı bir çeşitli olmuştur. Evet arkadaşlarım. Maalesef özellikle ılıman denizlerde yaşayan bazı balık türleri yok oluyor arkadaşlarım işte. Siz ne yapıyor arkadaşlar? İstilacı balıklar geliyor gençler. Bakın balık popülasyonu bozuluyor. O zaman bu bilgi de doğru bir bilgi arkadaşlarım. Bu bilgi de doğru bir bilgi. O zaman altıncı sorunun doğru cevabı D şıkkındaki bir ve üçün olduğu yer. Evet, bir diğer soru arkadaşlarım.
Aşağıda biyoçeşitliliği etkileyen iki durum verilmiştir. Kızıldeniz'den Süveyş kanalı ile bazı balıkların Akdeniz'e geçişi. Evet. Yukarıda bir paragraf okumuştuk arkadaşlarım. İstilacı balıklardan bahsetmiştik. Amerika kıtasının keşfiyle birlikte Avrupa kıtasından bilinmeyen bazı bitkilerin kıtaya taşınması. Evet. Yine bakın. Bazı bitkiler bu kıtaya taşınmış. Evet. Bu durum canlıların yeryüzü dağılışını etkileyen aşağıdaki faktörün hangisini açıklanabilir arkadaşlar? Dikkat edin arkadaşlar. Burada biz neyi görüyoruz arkadaşlarım? Biz burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Beşeri faktörlerin etkisini görüyoruz arkadaşlar. Yani, yani biyolojik faktörlerin etkisini görüyoruz arkadaşlar. O zaman doğru cevap, yedinci sorunun doğru cevabı C şıkkındaki biyolojik faktörler canlı türlerinin dağılışında etkendir. Yedinci sorunun doğru cevabı C şıkkı arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar yine bir paragraf sorusundan bahsediyor gençler. Biyoçeşitliliğin ekosistem sağladığı faydalardan bahsediyor. İnsanın devamlılığından bahsediyor arkadaşlar. Evet, biyoçeşitliliğin ekosistemle dengede tutmasından bahsediyor. Gezegenlerden yaşanabilir hale getirilmesinden bahsediyor arkadaşlarım. İnsan sağlığından bahsediyor. Bu sebeple diyor, bakın bu sebeple biyoçeşitliliğin korunması gerekiyor arkadaşlar. Biyoçeşitliliği korumamız gerekiyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu amaçla yapılacak bir uygulama değil? Aman dikkat. Korumakla ilgili. Biyo kaçakçılığa yönelik önlem alınacak. Kesinlikle arkadaşlar. Biyo kaçakçılığa ödün vermeyeceksiniz arkadaşlar. Ormanların tahrip edilmesinin önüne geçecek. Evet arkadaşlar. Orman tahriplerini önleyeceksiniz arkadaşlar. Orman tahriplerini önleyeceksiniz arkadaşlar. Yabani hayvanların doğal yaşamlarını koruyacak. Kesinlikle arkadaşlarım. Hayvanların doğal yaşam alanlarını korumalı arkadaşlarım. Özellikle yabani hayvanların doğal yaşam alanları korunmalı gençler. Tarımsal üretim yapımı artması için yapay gübre arkadaşlar, tarımsal yapay gübre kullanımı yanlış arkadaşlar. Bu yanlış bir uygulama arkadaşlar. Kimyasal maddelerin kullanımı konusunda bilinçlenmek. Kesinlikle arkadaşlar kimyasal madde kullanmada bilinçlendirme yapmamız lazım arkadaşlar. O zaman sekizinci sorunun doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Canlıların yaşam sürdürmesi için belli bir enerjiye ihtiyaçları vardır. Bu enerjinin ana kaynağı güneştir. Yeşil bitki güneşten yararlanan karbondioksit ve suyu kullanıp besin maddesi oksijen üretmektedir. Yani arkadaşlar bize burada bitkilerin bitkilerinden neyinden bahsediyor arkadaşlar bize bitkilerin? Fotosentezinden bahsediyor arkadaşlar. O zaman dokuzuncu sorunun doğru cevabı doğru cevabı C şıkkındaki fotosentez arkadaşlarım. Fotosentez. O zaman dokuzuncu sorunun doğru cevabı C şıkkı arkadaşlarım. Evet, kavram sorulmuş. Bu kavram zaten fotosentez olduğunu birlikte bulduk arkadaşlar.
Evet, bir diğer soru arkadaşlarım. Yine dünya haritası vermiş. Kongo, Amazon, Avustralya ve Antarktika işaretlemiş. Evet, yapılan araştırmalarda harita gösteren bölgede benzer bitki hayvan fosillerine rastlanmıştır. Evet, benzer bitki hayvan fosillerine rastlanmıştır. Bu durum bölgelerin bir dönem birleşik olmaları. Hatırlayalım arkadaşlarım. onuncu sınıf konusu Pangea arkadaşlarım. Pangea. Kıtalar bir bütün unutmayın. Evet. Koşulları, benzer coğrafi koşullara biyoçeşitliliğe sahip olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, aynı canlı, canlı türünü yaşıyorsa eğer sizin o bölgede benzer bitki canlı çeşitliliğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu durum aşağıda hangisine kanıt olarak gösterilemez diyor arkadaşlar. Hangisine kanıt olarak gösterilemez? Kıta hareketleri canlıların yeryüzüne dağılışına etkili olmuştur. Evet. Kıta hareketleri canlıların yeryüzüne dağılışına etkili olmuştur. Doğru arkadaşlarım. Sıcak ve yağış koşullarının yetersiz olması biyoçeşitliliğin azalmasına neden olmuştur. Doğrudur arkadaşlarım bakın. Çöllerden bahsediyor bakın gençler burada. Evet. Bir bölgede coğrafi koşullar zaman içinde değişiklik gösterebilir. Evet. Kesinlikle arkadaşlar bakın yukarıda yukarıda o bilgiyi görebiliyorsunuz arkadaşlarım. Yukarıda bu bilgiyi görebiliyorsunuz arkadaşlarım. Değişik gösterebilir. Hemen bakın gençler. Evet. Hemen bu bilgiyi görebiliyoruz arkadaşlarım. Hemen bu bilgiyi görebiliyoruz. Bunu şöyle koruma altına, işaretleme altına alalım gençler. Evet. İnsan fazla olduğu bölgede biyoçeşitlilik daha fazla olmaktadır. Tam tersine arkadaşlar. İnsan olduğu bölgelerde biyoçeşitlilik daha fazla zarar görüyor ve daha az değişir. Değişen coğrafi koşullar biyoçeşitliliğin artmasına veya azalmasına olur. Evet, bakın Antarktika'daki durumdan bahsediyor arkadaşlarım. Antarktika'daki durum bahsediliyor. Doğrudur. O zaman doğru cevap B. onuncu sorunun doğru cevabı arkadaşlarım D şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ikinci örnek soru çözümünde de yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum arkadaşlar.